Teknologlar kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yepyeni bir içerikle daha sizlere birlikteyiz. Bugün sizlere farklı bir uygulama tanıtacağım. Bu uygulamanın ismi Transkriptör. Bu uygulama ne içeriyor? Bu uygulama arkadaşlar elimizdeki bir video veya ses dosyasının yazılı deşifresini almamıza yarıyor. Bunu işte bazen akademik araştırmalarda e, ses veya video kaydı aldığımız zamanlarda kullanıyoruz. E, bize yazılı doküman lazım olduğu için veya farklı amaçlarla kullanabiliyoruz. Şimdi şöyle, bu tarz hizmetleri veren uygulamalar zaten ciddi, genellikle maliyetli uygulamalar oluyor arkadaşlar. Bu uygulamada da ücret abonelikleri var. Onu söyleyeyim. Yani tamamıyla ücretsiz bir uygulama olduğunu söyleyemeyeceğim. Sadece bize deneme veriyor. Kullanım süresi dolduktan sonra da bizden ücret talep ediyor. Bunun aylık ve yıllık planları var. Kendi bütçemize göre tanımlamamız gerekiyor. Yalnız ben bu konuda şöyle düşünüyorum. Mesela şu anda üç yüz dakikalık bir aylık paket dört yüz kırk dört lira. Şimdi dört yüz kırk dört lira bize çok gelebilir. Ama e, ben bu meseleyi şöyle düşünüyorum. Hatta ciddi manada zamlanmış, onu da söyleyeyim. Ben bundan bir e, aylar önce yüz otuz altı liraya almıştım bunun aylık aboneliğini. Ama yine de şöyle düşünüyorum. Onu da söylemeden geçemeyeceğim. Şimdi e, elimizde özellikle akademik anlamda üniversite ortamında kullandığımız zaman elli dakikalık kırk dakikalık kayıtlar oluyor. Bir kırk dakikalık kaydın deşifresi saatlerimizi alıyor. Bu uygulamayla yaptığımızda genellikle sağlıklı sonuç, özellikle kayıttaki sesler çok daha net ses, sağlıklı bir sonuç alabiliyoruz ve e, bize bunu beş dakika içerisinde veriyor. Yani beş altı saatlik işi, hatta belki daha uzun süren işi beş dakikada yapan bir uygulamaya para verilir mi? Verilir. Onda ben, benim fikrim bu en azından. Tabii ki bütçe meselesi. E, ama bütçeniz varsa bu para verilir mi diye düşünülmesi gerektiğini düşünmüyorum en azından. Şimdi ben detaylı bir şey de anlatacağım size. Giriş, uygulamanın girişinde bize giriş bilgilerimizi istiyor. Kullanıcı e-mail ve şifremizi. Üye olabiliyoruz veya Google'la giriş yapabiliyoruz. Ben şimdi Google'la giriş yapmayı seçerim.
Google ile devam et düğme.
Seçeceğim. Giriş yapıp geliyorum ben. Evet, Teknologlar hesabıyla ben giriş yaptım. Şu an önümde bazı tanıtımlar geldi. Her kanattan transkript et
Yüklemek için dokun cihazınızdan dosya seçmek için yükleme düğmesine basınca dokunun.
falan. Buraların hepsini devam et, devam et deyip geçiyorum.
Devam et düğme. Devam et düğme.
Siz okuyabilirsiniz.
Devam et düğme. Devam et düğme.
Geçtik bunu da.
Devam et düğme. Devam et düğme. Transkriptör.
Evet, şu an ana sayfasındayız. Buradan sesinizi buradan kaydedebilir ve yazıya çevirebilirsiniz diyor.
Sesinizi burada kaydedebilir ve yazıya dökebilirsiniz.
Uygulama üzerinden ses kaydı yapabiliyoruz.
Düğme. Toplantı asistanı toplantı asistanını toplantıya kabul edin. Toplantı bittikten sonra dakikalar içinde transkripsiyon alın.
Toplantı asistanı. Burada toplantı asistanı özelliği var. Bu şu anlama geliyor. Mesela Zoom üzerinden bir toplantı yapılıyor. otuz dakika, kırk dakika. Burada oluşturulan toplantı asistanını e, toplantıya davet edebiliyorsunuz ve toplantıdaki e, yapılan konuşmaları transkript alabiliyorsunuz ve bu çok mükemmel bir özellik, onu da söyleyeyim.
Arkadaşlar.
Düğme. U R L'den YouTube'dan, Drive'dan veya Dropbox'tan.
U R L'den YouTube, Drive veya Dropbox'taki bir U R L'yi buraya yapıştırıp e, alabiliyorsunuz. Arkadaşlar mesela üç yüz aylık üç yüz dakikalık paketi aldınız diyelim. Bu üç yüz dakikanın içerisine herhangi birisini kullanabilirsiniz. Mesela siz üç yüz dakikalık işte YouTube için ayrı, işte toplantı asistanı için ayrı abonelik almanıza gerek yok. Siz bu elinizdeki dakikayı, üç yüz dakikayı herhangi bir yerde kullanabilirsiniz. Diyelim ki üç yüz dakikalık bir video da transkript edebilirsiniz YouTube'dan. Ee, işte üç yüz dakikalık bir toplantıda yüz elli dakikalık YouTube, yüz elli dakikalık bir e, toplantıyı da transkript edebiliyorsunuz.
Düğme. Dosya paylaşma WhatsApp'tan, Telegram'dan veya fotoğraflardan.
Dosya paylaşımı, cihazımızdaki herhangi bir dosyayı paylaşabiliyoruz. Ses kaydı vesaire, video vesaire.
Düğme. Bir dosya seçin, ses video dosyası.
Buradan dosya seçim ekranı var.
Düğme. Kayıt ve yazıya dökmek.
Kayıt ve yazıya dökmek işte.
Transkriptör Pro yedinin daha fazla transkript almak için hesabınızı yükseltin.
Burada hesap yükseltme alanı.
Düğme. Teknologlar üç dört beş et gmail nokta com kalan dakikalar doksan.
Evet, teknologlar üç yüz kırk beş et gmail nokta com, kalan dakikalar doksan. Biz şu an üye olduk ve bize doksan dakika tanımladı arkadaşlar. Hemen şöyle göstereyim size. Şimdi aşağıda butonlar var.
Ev sekme bir bölü dört seçildi.
Ev sekmesindeyiz şu anda.
Kayıt sekme iki bölü dört.
Kayıt, bu alandan kayıt yapabiliyoruz.
Kayıt sekme iki bölü dört. Kayıt sekme iki bölü dört seçildi. Dosyalar sekme üç bölü dört.
Dosyalar kısmında daha önce oluşturduğumuz dosyaları görebiliyoruz.
Dosyalar sekme üç bölü dört. Çalışma alanları sekme dört bölü dört.
Çalışma alanlarında da yine yaptığımız çalışmalar görünebiliyor.
Çalışma alanları sekme dört bölü dört. Çalışma alanları sekme dört bölü ev sekme bir, ev sekme bir bölü dört.
Şimdi ev alanına geldim. Buradan hemen başlayalım.
Transkriptör Pro yedinin daha fazla transkript almak için hesabınızı yükseltin.
Şimdi burada bizim dediğim gibi doksan dakikamız vardı. Biz bu işlemi yapacağız.
Kayıt ve yazıya dökmek.
Kayıt ve yazıya dökmek alanına girelim.
Buradan kayda başlayabilirsiniz.
Buradan kayda başlayabilirsiniz. Ben şimdi başlatmayacağım ama kayda girdiğimde, e, buradaki kaydımı transkript edecek. Buradan çıkacağım. Ben size transkript de yapacağım bu arada.
Ev sekme bir bölü dört. Ev sekme bir bölü dört.
Onu da göstereceğim.
Bir dosya seçin, ses video dosyası.
Bir dosya seçin, ses veya video dosyası. Hemen seçelim. Tıklıyorum buraya.
İzin isteyin. İzin ver düğme.
Burada dosyamıza erişme izni veriyorum.
Sound alt çizgi recorder.
Şimdi ben buradan dos-, e, dosya burada şey geldi.
Kök dizinleri göster düğme.
E, dosya seçme alanı geldi. Kök dizinleri göster diyorum ve, e, ben galeriden bir video atacağım.
M iki M indirilenler. İndirilenler. Ses.
E, galeriden bir video, galeriden bir videolar diyor.
Videolar.
Videolara tıklıyorum.
Videolar. WhatsApp.
WhatsApp'a tıklıyorum mesela.
WhatsApp.
WhatsApp'tan gelen video.
Bit iki sıfır iki dört bir sıfır sıfır iki sıfır iki dört sıfır nokta M P dört altı virgül on megabayt on altı otuz iki.
Evet. Bu videoyu tıkladım mesela.
Transkriptör. Transkriptör.
Videoyu seçtim.
Transkriptör. Ses dosyası. Dosyanız yazıya dökülmek üzere. Ses dosyası. Standart metin. İngilizce Amerika Birleşik Devletleri metin alanı.
Burada dil seçme alanı var. İngilizce diyor.
C Türkiye Q W R T Y klavyesi gösterin.
Şimdi bu ekrana istediğim dili yazıyorum arkadaşlar.
Metin teknikten.
Türkçe Türkiye. Türkiye.
Türkçeyi seçtim.
Şifre klavyesi. Türkçe Türkiye. Metin alanı.
Dili yazdım ve seçtim. Şimdi burada standart
Standart metin alanı. Standart metin alanı. Ses dosyası.
seçenekleri var.
Dosyanız yazıya dökülmek üzere. Devam etmek için dili ve hizmet seçeneklerini metne dönüştür düğme.
Şimdi burada e, metne dönüştür butonunu seçiyorum ve bekliyorum metne dönüştürmesini.
Transkriptör.
Şu anda deşifremiz geldi arkadaşlar. Hemen bakalım sizinle birlikte.
sıfır sıfır bunun için format faktör uygulamasını ben kullanıyorum.
Arkadaşlar ben bizim
S P K alt çizgi bir. sıfır sıfır bugün sizlere elinizdeki videoları nasıl ses dosyasına dönüştürebilirsiniz, nasıl formatlarını ses formatı haline getirebilirsiniz, ondan bahsedeceğim.
bugün size <laughs> evet bugün size diyorum. Bu e, şimdi ben az önce Teknologlar kanalının e, videoyu sese çevirme isimli videosunu arkadaşlar sizinle inceledim. E, bu video üzerinden gittim. Bu videoyu yazıya çevirdim şu anda. Bunun deşifresini aldım. Teknologlar kanalındaki bir videonun deşifresini aldım ben az önce. E, şu anda Esma arkadaşımızın çektiği videonun deşifresi önümde. Bakalım.
S P K alt çizgi bir. sıfır sıfır bunun için format faktör uygulamasını ben kullanıyorum. S P K alt çizgi sıfır sıfır sizler de kullanabilirsiniz tabii ki.
Evet. Şimdi bu şekilde konuşmamız gerekiyor. Bu S P K bir dediği speak bir, yani konuşan bir anlamına geliyor bu. Bu birinci konuşmacı. Zaten tek konuşmacı var bu videoda ama e, eğer birden fazla konuşmacı varsa S P K iki, S P K üç diye de numaralandırır, o sesleri ayıra, ayırabiliyor. Ben bölümde bitirirken e, yaptığım danışmalarda, danışmaları kayıt altına aldığımda kullanmıştım bunu. Şimdi burada göstereceğim farklı bir şeyler daha var burada.
yüzde sıfır progress bar kaydırıcı. sıfır sıfır teknologlardan herkese selamlar. S P K alt çizgi bir. Düğme. Düğme.
Şimdi burada bazı etiketsiz düğmeler var arkadaşlar. Biz Android cihazlarda etiketlemeyi de anlattık. YouTube'da izleyebilirsiniz. Bu en solda ilk etik, ilk düğme dediği yer bize şöyle özellikler sunuyor.
Düğme. T X T.
Metin formatı olarak
S R T. V T T.
bu e, dosyayı alabiliyorum.
Düğme. V S T X T. P D F.
E, P D F seçtiğimizde P D F formatında dosyayı alabiliyoruz.
Düğme.
Ortadaki düğme dediği yerde oynatabiliyoruz.
İşaretli.
Teknologlardan herkese selamlar. Bugün sizlere.
Duyduğunuz gibi. Onun yanında düğme dediği bir yer var.
Düğme.
Burada şu anda oynatma hızını ayarlayabiliyoruz.
bir nokta yedi beş x. bir nokta beş. Düğme.
En sağdaki düğme dediği yerde de transkripsiyon bağlantısını paylaşın.
Transkripsiyon bağlantısını paylaşın. Metin ve zaman damgaları ve konuşmacılar.
Metin ve zaman damgaları ve konuşmacılar. Bu özelliği premium'dakiler kullanabiliyormuş.
yirmi dört dakika. Geri düğme.
Ben size şöyle özetleyeyim.
Türkçe Türkiye.
Bu S P K bir iki dediği yerde S P K dediği e, kişileri isimlendirebiliyorsunuz. E, ayırmasını isteyebiliyorsunuz sesleri. Onu ayarlayabiliyorsunuz buradan. Bu tabi premium'dakiler yapabiliyormuş. Biz yapamıyoruz ama e, bunu bu şekilde ayırabiliyorsunuz arkadaşlar. Buradan, bu kısımdan onu söyleyeyim. Biraz e, böyle metni aşağı doğru kaydırdığımızda
Bu transkript, sınırlı süreli tra tam transkript alın düğme.
bu transkript sınırlı süreli transkript hizmeti sunan e, deneme işte deneme formatında aldığımızı söylüyor.
Bu transkript, sınırlı süreli transkripsiyon hizmetleri sunan transkriptör deneme planı kullanılarak oluşturulmuştur.
Tam transkript alın butonuna tıklayarak metni tamamını transkript edebiliyorsunuz. Bu kısım bu şekilde.
Geri düğme.
Bitmedi tabii ki.
Geri düğme.
Şimdi buradan geri çıkıyorum.
Düğme.
Bu sayfayı kapatalım.
Düğme. Transkriptör.
Ve ana sayfaya gelelim.
Dosyalar. Geri düğme.
Ev sekme bir bölü, ev sekme bir bölü dört.
Ev kısmına geldim. Şimdi burada ikinci kısım
Bir dosya seçin, ses video dosyası. Dosya paylaşma WhatsApp'tan, Telegram'dan veya fotoğraflardan.
WhatsApp, Telegram veya fotoğraflarda gelen bir dosyayı buradan paylaşabiliyorsunuz. Ben size farklı bir şey daha göstereceğim.
Düğme. U R L'den YouTube'dan, Drive'dan veya Dropbox'tan.
U R L'den YouTube video, e, YouTube'dan, e, Drive veya Dropbox'tan.
Türkçe Türkiye, Q W R T Y klavyesi gösteriliyor.
Ben şimdi YouTube'daki bir videonun bağlantısını alayım hemen şuradan.
Genel bakış düğme. P O C O başlatıcı. YouTube, Türkçe Türkiye, Q W R T Y, videolar.
Bizim teknologların videolarına geldim. Mesela burada
YouTube'a nasıl video yüklenir altı dakika otuz sekiz saniye kanala git teknologlar altmış dört görüntüleme beş gün önce videoyu oynat düğme.
YouTube'a nasıl video yüklenir?
Teknologlar kanalından herkese selamlar arkadaşlar.
Video oynatıcı. Videoyu duraklat düğme.
Evet, bu videomuzun bağlantısını alalım.
Paylaş düğme. Pa- bağlantıyı kopyala düğme. YouTube. Genel bakış düğme. C Türkiye, Q W R T Y klavyesi gösteriliyor.
Evet, buraya şimdi buraya U R L'mizi yapıştıralım. Yapıştırdım bunu şimdi buraya arkadaşlar.
H T T P S iki nokta slash slash youtube nokta be slash w altı jokes. Sıradaki düğme. Sıradaki düğme. Transkriptör.
Sıradaki dediği yere tıklıyorum.
Standart metin alanı. Ses dosyası.
Yine burada yukarıda Türkçe seçili bu sefer, A B D İngilizce seçili değil.
Türkçe Türkiye metin alanı. Metne dönüştür düğme.
Yine metne dönüştür butonuna basıyorum ve bekliyorum. Tabii arkadaşlar şimdi burada beklerken transkripsiyonu alıyor şu anda ve transkripsiyonu alırken siz bu ekranı kapatabilirsiniz.
Transkripsiyon şu anda devam ediyor. Pencere geri düğme.
O almaya devam eder. Aldığında size bildirim gönderir. Siz gelen bildirime tıklarsanız yine, e, transkripsiyona erişebiliyorsunuz ve şu an transkriptim geldi. Bakalım.
sıfır sıfır arkadaşlar ben bunu kendi kanalımda yapacağım.
Şimdi bakın. Bu videoyu izlediyseniz girişebilirsiniz. İzlemediyseniz izlemenizi öneririm.
sıfır sıfır Teknologlar kanalından herkese selamlar. S P K alt çizgi bir.
Bakın ne güzel çevirmiş.
sıfır sıfır arkadaşlar bugün sizlere YouTube'a nasıl video yüklerseniz onu anlatacağım.
Tabii yüklerseniz değil de yüklerseniz olacak. Bazı ufak böyle yazım hataları olabilir. Yani sonuçta kul yapısı bu da. Ama, e, zaten gözden geçirmek de gerekir. Ama genel olarak doğruluk veriyor. Bakalım.
S P K alt çizgi bir. sıfır sıfır hiç uzatmadan hemen videomuza geçelim.
Şimdi burada sıfır sıfır dediği yer arkadaşlar videodaki süre. Kaçıncı dakikanın kaçıncı saniyesinde bu söz söylenmişse o burada yazıyor. Zaman damgaları.
S P K alt sıfır sıfır arkadaşlar ben bunu kendi kanalımda yapacağım. S P K alt çizgi sıfır sıfır çünkü ben teknologların kanalını bilgisayarımda değil telefonumda kullanıyorum. S P K sıfır sıfır o yüzden şu an kanal değiştirmeyeceğim, profil değiştirmeyeceğim.
Evet, bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Gösterdiğim butonları yine aynı şekilde buradan kullanabiliyorsunuz. Son olarak ana sayfada ev sekmesine gelelim ve
Geri düğme. Ev sekme bir bölü dört. Ev sekme bir bölü dört. Transkriptör Pro yedinin daha fazla transkript almak için hesabınızı yükseltin.
Pro kısmına girelim.
Transkriptör Pro yedi, transkriptör.
Burada abonelik planları geliyor.
Genişletilmiş transkripsiyon. Çapraz uygulama kredileri. Aylık seçili radyo düğmesi.
Aylık ve yıllık planları var ve trans, e, bu Pro'nun özellikleri var. Mesela aylığa bakalım.
Yıllık seçili üç yüz dakika aylık dört yüz kırk dört nokta dokuz dokuz ay.
Aylık dört yüz kırk dört nokta doksan dokuz T L, dört yüz kırk beş lira.
iki bin dört yüz dakika aylık bin yüz on dokuz nokta dokuz dokuz ay seçili.
O üç yüz dakikaydı. Bu, e, iki bin dört yüz dakika bin iki yüz lira aylık. Tabii yıllık planı seçerseniz
üç yüz dakika ay, yıllık seçili değil radyo düğmesi. üç yüz dakika aylık iki bin altı yüz yetmiş dokuz nokta dokuz dokuz yıl.
iki bin altı yüz yetmiş dokuz nokta doksan dokuz T L ayda üç yüz lira, ayda üç yüz dakika yüklüyor, e, hesabınıza.
<clears throat> İşte mesela
iki bin dört yüz dakika aylık altı bin yedi yüz dokuz nokta dokuz dokuz.
altı bin yedi yüz dokuz lira doksan dokuz kuruşa da e, yıllık e, olarak ayda iki bin dört yüz dakika yüklüyor. Arkadaşlar bunlar çok, iki bin dört yüz dakika çok fazla mesela. Bir ay için. Bir ayda iki bin dört yüz dakika net transkript edeceksiniz. üç yüz dakika kullanabilirsiniz belki. O da onda yani bir yıl boyunca her ay kullanacağınızı düşünmüyorum. İhtiyacı olan yıllık veya aylık planları kullanabilir. Ama e, ihtiyacınıza göre buradan alabiliyorsunuz. E, bunun bazı özelliklerini Pro'da kullanabiliyorsunuz. Bazılarını şeyde de kul-, kullanabiliyorsunuz. Denemede de kullanabiliyorsunuz. Size denemek için doksan dakika veriyor. Bu işi yapmak için bu ücretleri ödemek gerekiyor. Ama dediğim gibi yani başında da söyledim. E, üç yüz dakikalık bir kaydı şu uygulamaya yüklemek yerine siz kendiniz transkript etseniz, dinleye dinleye her cümleyi yazsanız durdura durdura üç yüz dakikalık bir kaydı arkadaşlar. E, yani üç yüz dakika beş saat yapar. Elinizde beş saatlik bir kayıt varsa bu beş saatlik kaydı sizin transkript etmeniz yirmi saat alır. Hiç ara vermeden yaparsanız. Ama uygulamayla, yani bakın altı dakikalık videoyu ben bir dakikada <laughs> transkript ettim. Ee, genelde bu şekilde yani, e, çok hızlı bir şekilde yapıyor. O para için değmez mi? Ya kullanılabilir yani. Bir, çok her gün kullanmanıza da gerek olacağını zannetmiyorum zaten dediğim gibi. Ama bu uygulamayı sizinle paylaşmak istedim. Hepinize hayırlı günler. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.